iki bin yirmi dört yılı Kasım ayında çok şükür beklediğimiz kar geldi. Bereket olur inşallah diye öncelikle o duada bulunuyoruz. Çünkü uzun süredir kuraklık geçiyordu malumunuz. Yazın yağmurlar olsun, kar olsun. Ben yazdan beri insanlarımıza diyorum ki kar duası yapın şimdiden. İnşallah bereketli bir kış geçiririz. Bereketli bir yaza vesile olur inşallah diyorum. Karayolları ağımızda bir sıkıntımız yok. Çok şükür yol çalışıyor. Birinci gün itibariyle Kayseri, İncesu, Yeşilhisar arasında biraz tipiden dolayı kısa süreli kapanma oldu ama o da tipiden dolayı, o da açık şu anda. Bizim dağ köylüklerimiz dediğimiz Derbentbaşı, Başköy tarafında da, Kavak bölgemizde de zaman zaman olan tipilere ilçe ekiplerimiz müdahale ediyor. Çok şükür hiçbir sıkıntı yok. Şu anda karayolları çalışıyor. Birinci gün dağda bir çobanımız kalmıştı. Onu da kepçelerimizin destekleriyle indirdi arkadaşlar. Başköy Derbentbaşı bölgesi tipi biraz yüksek orada. Tipiden dolayı kapanma olmuş, yağıştan dolayı değil. O da müdahale sonunda açıldı. Şu anda hiçbir sıkıntımız yok. Tipi bölgelerinden biri İncesu ile Yeşilhisar arasında o Başköy mevkiinde rüzgar çok olur. O bölgemizde de şu an sıkıntı yok ama dün gece tipiden dolayı birkaç saatliğine geçici bir kapanma olmuş efendim. Ulaşım ağında yok. Yolda kalan bir insanımız olmadı. Öyle uzun vadeli kalan olmadı bizde. Kısa süreli kapanmalar oldu. Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.